Yine ne oluyor evladım?
Seçim var baba, seçim.
Ha, ak günler geldi desene.
Geldi ya, baksana, halk Ecevit'i istiyor, eşitlik istiyor, özgürce yaşamak istiyor babam.
Sen ne yapıyorsun öyle?
Demirel'e mektup yazıyorum. Yeter artık, çekil artık, sesimizi duy artık diyorum baba.
Oku da dinleyeyim evladım, oku da dinleyeyim.
Erbakan'a göz yumdun, hırsızları savundun, Türkeş'e vurdurdun. Yeter artık Demirel, halk Ecevit'i ister. Yeter artık Demirel, suntacı Demirel, mobilyacı Demirel. Halk Ecevit'i ister, çekil artık Demirel.
Oh oh, iyi yazmışsın evladım. Pahalılığı da yazsaydın bari. Geçinemiyoruz. Zamlardan bıktık usandık evladım.
Onu da yazdım baba, sen üzülme, onu da yazdım. Bütçeyi hep harcadın, zam üstüne zam yaptın, fakiri aç bıraktın. Yeter artık Demirel, halk Ecevit'i ister. Çekil artık Demirel, suntacı Demirel, mobilyacı Demirel. Halk Ecevit'i ister, çekil artık Demirel.
Aferin evladım, aferin. Yüreğimi biraz olsun serinlettin. Ak günleri istiyoruz, Ecevit'i istiyoruz. Onu da yaz evladım, onu da yaz.
Esas onu yazdım baba. Çekil artık Demirel, halk Ecevit'i ister. Çekil artık Demirel, halk Ecevit'i ister. Isparta'ya Demirel diye yazdım baba, Isparta'ya Demirel diye yazdım.
Türk milleti şahlandı, altı okta toplandı. Artık sabrımız taştı, yeter artık Demirel. Halk Ecevit'i ister, çekil artık Demirel. Suntacı Demirel, mobilyacı Demirel. Halk Ecevit'i ister, çekil artık Demirel. Halk Ecevit'i ister, çekil artık Demirel. Mobilyacı Demirel, suntacı Demirel, Isparta'ya Demirel, mobilyacı Demirel.